Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Bugün kurban arifesi. Biz de yonca balyası yaptırıyoruz. Bugün 8 Temmuz. Okuldan daha yeni geldim. Bütler daha yeni bitti. Tarlamız 6-7 dönüm. Yoncamız çok güzel. 10 numara. Önceki yonca ıslanmıştı. Ama bu ıslanmadı. O yüzden randımanı çok iyi. Dün burayı tırmıkla bir araya topladık. Dün sabah. Dün biraz daha güneşledi. Bugün de saat 11 gibi bağlatıyoruz. Traktör New Holland TD110D. Balya makinesi AgriTürk. Eleyeceğimiz orada. Ben de makinenin arkasında kalan yoncaları topluyorum. Bazı yerler çok kalın olmuş. Ama makine yine de tıkanmıyor. Bu sene yonca balyası fiyatları kaç TL acaba? Bilenler yoruma yazarsa çok güzel olur. Yoncamız çok olursa satabiliriz. Tabi bölgeden bölgeye fark ediyor galiba bu fiyatlar da.
Bayburt'tan bir abi bayağı pahalı demişti. Bizim buralarda o kadar pahalı olacağını pek zannetmiyorum ama bir dahaki biçimi satabiliriz. Geçen sene satmıştım. Hava sıcak. Yanıyoruz. Ama elhamdülillah sıcaklar olmayınca bu ürünler olmuyor. Ali abi de bundan önce TD75 vardı. Onu sattı bu sene. 110'u kaldı. Rolante ile balya yapıyor. Tabi ot balyası saman kadar yormuyor bildiğim kadarıyla. Taş payı olmadığı için. Ama güzel. Daha hiç iki ip bağlamadı, hep üç ip. Şu teknoloji ne kadar büyük bir nimet. Tozuyor. Ama makine bu arayı kesmiyor niyeyse. Kalan yoncaları toplayalım.